Maalesef bizlerin söylemekten usanmadığı ama iktidar ve ortaklarının hamaset yapmaktan öteye bir şey yapmadığı ciddi bir sorunumuz var. Vatandaşlarımız ve de öğrencilerimiz için fecaat haline gelen barınma ve yurt sorunu. Neredeyse çeyrek yüzyıldır destanlar yazdığını iddia ettiği inşaat konusunda kime ve neye hizmet ettiği çok net anlaşılmıştır. O da sadece bir avuç yandaş müteahhite çalıştığı bir bedahattir, bir gerçektir. Bu arada iktidarın iddia ettiği o milyonlarca konut ve yurt binasının nerede olduğunu bilen yok. Ama konut fiyatları gibi kiraların da tarihimizde görülmemiş bir şekilde arttığını bilmeyen, yaşamayan kalmamıştır. Buradan soruyorum, inşa edildiği söylenen konut ve yurtların sayısı milyonları buldu ise, yurt sıkıntısı ve konut sıkıntısı ve de fahiş şekilde artan kiralar neyin nesi? Kedi bu ise ciğer nerede? Ciğer burada ise kedi nerede? Nasrettin Hoca'nın hikayesinde olduğu gibi. Özellikle son birkaç yıldır ölümle sonuçlanan ev sahibi kiracı tartışmalarını hepimiz görüyoruz ve biliyoruz, cinayetlerle sonuçlanıyor. Son 21 yıldır çözülmeyen, belki de çözülmesi özellikle istenilmeyen, üniversite öğrencilerinin ve ailelerinin bir numaralı meselesi haline gelmiştir yurt sorunu. Yaşadıkları yerler dışında üniversiteyi kazandığı halde maddi imkansızlıklar ve kalacak yer ve imkan bulamadığı için kayıt yaptırmayan öğrencilerimizin durumları ise yürek yakan cinsten. Öyle ki öğrenciler ve aileleri o şehirlere gidip gelecek, yolun masraflarını ödeyemeyecek haldeler. Bakınız, bugün ülkemizde üniversiteyi kazandığı halde sırf yurt ve barınma yeri bulamadığı için okula kayıt yaptırmayan on binlerce öğrenciden bahsediyoruz. Bu iktidarın halkımıza dayattığı yoksulluk ve çaresizlik öyle bir sarmala dönüştü ki, mesela üniversiteyi kazandığı halde öğrenciler kayıt yaptıramıyor demiştim. Haklarını kaybetmemek için de kayıt dondurmak istiyorlar. Bunun için de kendilerinden geçerli bir belge sunmaları isteniyor. Nedir o belge biliyor musunuz? Fakirlik belgesi. Bugün ülkemiz yetişkin insanlar için bile güvensiz hale gelmiş durumdadır. Aileler böyle bir ortamda sağa sola değil, elbette devlete güvenecekler. Lakin iktidar bu konuda yapması gerekeni yapmayıp dolaylı yollardan bazı çevrelerin bu işi sahiplenmesini istemektedir. Peki bu halde aileler çocuklarını başka şehirlerde okutmak isterse ne yapacak? Devlet yurdu yok. Özel yurtlar ateş pahası. Evde kiralayamıyorlar. Onlar da mecburen her şeyi göze alıp ya belli vakıf ve derneklerin ya da ruhsatsız denetimsiz kaçak vesaire yerlerinin yollarını tutuyorlar. Peki bu yerler devletten daha mı güçlü? Daha fazla imkanlara mı sahipler de devletin bile sağlayamadığı bu imkanı sağlıyorlar? Elbette değil. Söz konusu durum iktidarın bilinçli bir tercihi ve maalesef uzunca bir süredir üretmiş olduğu bir politikayı uyguluyor iktidar. Barınma sorununu bir takım vakıf ve derneklerin inisiyatifine bırakarak öğrenci ve ailelerini 40 katır mı, 40 satır mı çaresizliğine düçar etmekten vazgeçmelerini salık veriyoruz. Çoktandır unuttuğu anayasal yükümlülüğü olan sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmesini talep ediyoruz.